İlkbahar ayında kullanmak için muadil parfüm arayanlara çok kaliteli bir önerim var. Louis François'dan Layton parfümü. E, Layton'ı bilenler bilir, bilmeyenler için biraz anlatayım. Layton, elmanın genelde üzerine kurulan lavantanın, kakulenin, vanilyanın güzel bir uyum oluşturduğu, aslında sıcak baharatlar ve fresh baharatların odunsulukla güzel harmanlandığı bir parfüm. Benim ilkbahar ayının en yakıştırdığım parfümlerden bir tanesi Parfum de Marly Layton. E, Parfum de Marly'nin de aslında en sevdiğim parfümü. İlkbaharda da kullanmayı en sevdiğim parfümlerden bir tanesi Layton. Louis François da gerçekten yüzde doksan doksan beş gibi bir benzerliğe sahip Layton muadilinde. Bunu kesinlikle tavsiye edebilirim. E, Layton'ı neden ilkbahara çok yakıştırıyorum? Çünkü ilkbaharda hava bir ısınıyor, bir soğuyor. Tam böyle sıcak soğuk havaların birbirine karıştığı bir mevsim ilkbahar. Ee, bu da Layton'da aynı öyle bir parfüm. İçerisinde hem fresh baharatlar var hem de sıcak baharatlar var. Biraz böyle narenciye freshliği de var. Yani freshlik ve e, baharatlılığın, biraz da tatlılığın çok iyi dengelendiği bir parfüm. Parfum de Marly Layton. E, Louis François muadili de gayet başarılı. Eğer ilkbahar ayı için, içinde bulunduğumuz ilkbahar ayları için bir muadil parfüm arıyorsanız Louis François Layton'ı tercih edebilirsiniz.